Sizlerle birlikte Rainbow Friends vs Poppy Playtime'i devam ediyorum arkadaşlar. Uzun bir iş izlemedim. Yani bütün bölümlere adam yapmış. O zaman devam edelim. Evet arkadaşlar. Yani Huggy Wuggy en son Blue karşı yenmişti. Ve Huggy Wuggy ölmüştü arkadaşlar Blue karşısında. Ve böyle varım arkadaşlar. Ah! Wow. Evet, şu an şu kollarımı uzanıp ve herkese gel lan buraya, senin için de bu orospu çocuğu gel buraya. Ağzımdan çıktı bu arada. Arkadaşlar. Arkadaşlar, uzun başlar var. Sen kız mısın ya? Bak şimdi kim gelecek o? Ha, kardeşini çağırdı kesin bu. Oy, oh. Gel. Ha? Bak geri geldi bak. E sen dayak yeme utanmıyor mu ya? Yürü git. Evet. Animasyon bana ait değil arkadaşlar. Şunun animasyonu. Ha, bu ne, kafasını yapıştır. Aferin bana. Tam benlik o. Kafasını yapıştırma. <laughs> Kafasını tutup yedi. Green Blue iki kafasını yapmaktı. Evet, şu an doğru savaş. Green dövme. Challenge. Green dövüyor. Green GG oldu. Bak yeni çıktı. Oğlum siz mutant mısınız? Geri insan dönüşüyorsunuz lan. Bak ben kopyam. Ben çakmam. Evet. Uy. Bu yüzden bir dayak yedik arkadaşlar. Gel lan. Şimdi bak ama ilan mısın sen bir numara çıkarıyorsun? Evet arkadaşlar. Galiba Green ilan olmuş. Ya dayak yemeye utanmıyor bir insan halinde beni dövmeye çalışıyor. Kaçayım ben en iyisi. Vur lan. Vur vur vur. Ha, böyle dayak yiyorsun işte. Arkadaşlar, burada özel bir karakterimiz var. O gelecek birazdan. Hepimiz ben ve yani görmüş zaten. Ve özel bir karakter var arkadaşlar. Size söyleyecek mi? Merak etmeyin. Özel bir karakter var. Evet. Oy döndüm ya. Ay başım döndü. Kes artık şunu. Bunu senin.
Lan bu ne? Hala dayak yemek, ben dayak yedim. 100 kere dayak yemişim kesin ben. Bak şimdi bak. Ben sen kaslı olmuşsun da insan beni mi dövüyorsun? Evet, ben de öldüm. İşte kaburgam dışarı çıkmış gördüğünüz gibi. Huggy Wuggy de öldü tabii. Aha, Kissy Missy yandı. Senin abin gitti he. Abini de öldüler. Lan bu ne? Herkes mutantı dönüşüyor ya. Bu arkası. Aa, Kissy Missy bir şey dönüştü arkadaşlar. Oha. Bak geri geldi. Sen pembesin kesin. Gel lan buraya. Lan bu ne, şarkı hızlandı. Bunun kolları yok diyorsunuz da ağzı var. Ağzı var. Hep yiyor bu. Geçen gün birisi söyledi. O kolu yok nasıl yendi diyordu. Ağzı var. Uzaylıyı benziyor biraz. Şarkı niye hızlandı ayıp sorması. Evet arkadaşlar. Eğer Huggy Wuggy'nin nasıl öldüğünü merak ediyorsanız videolarımda var arkadaşlar. Onu izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bak, Kissy Missy'nin özelliğini çalmış. Kissy Missy'nin özelliğini çalmış. Kissy Missy. Kissy Missy mutantı dönüştü de bu kadar hızlı sen de. Vur gözüne. Gözüne vur. Kissy Missy'nin özelliğini çalmış arkadaşlar. Şimdi çok basit, gözüne fırça bu kadar yeterli. Vur! Vur gitsin hadi! Evet arkadaşlar, özel bir şeyimiz var, karakterimiz var. Daha yeni aramız katıldı. Evet. Poppy Playtime'da yeni aramız katıldı. Birazdan görüşürüz. Evet. Şu tipe bak. Ben seni almam, seni parçalarım ben en son. Vur! Kissy Missy hadi! Kissy Missy hadi! Vur! Vur! Aferin, gözüne gözüne.
Hadi Kissy Missy vur. Ah, böyle dayak yer işte bunlar da. Ya dayak yeme utanmıyor ya. Hep bir var bir kanka ya. Şu tipe bak. Bak, Kissy Missy'nin özelliğini çalmıyor, bir de utanmıyor, bir de dayak at. Dayak at. Bakın arkadaşlar, bunlar oyuncak. Evet. Kissy Missy, ah, Kissy Missy'nin özelliği. Oy, Kissy Missy özelliği büyük olmuş. Hangisi özelliği hangisi? Kissy Missy, Kissy Missy özel. Bak, Kissy Missy gitmemiş, buradaymış. Bak kesin inşallah, bak kesin mutantmış. Yani bir dakika yine arkadaşlar dedim ve şu şey izliyoruz. Tamam. Eriyorum, insana dönüşüyorum. Bak şimdi geldi. Şimdi bunlar sen çakman geldi. Sıra Buz Bonnie'de. Evet, şu an Buz Bonnie vs Orange var arkadaşlar. Kamera var ya, bak aynı renkte, onun gibi işte. Kafasını seni geçirsene. Popüler gibi yapsana onu. Yap. Buzu Bonnie hadi. Buzu Bonnie ama dayak yiyeceksin ama yine de. Karakterden dayak yiyeceksin ya. Buzu Bonnie, bu videoyu izliyorsan üzülmen gerekmiyor. Ben senin bir kez ben yapmıyorum. Orange'de bir özel karakter var. O yapıyor, ben değil. Burada kız hali çok değilmiş ha. Aslında normalde erkek de ama kızmış. Farklı. Bak kim geldi şimdi bak. Birazdan gelecek. Oyun sanki biraz daha büyümüş gibi olmuş ya. Burada tıkla tıkla sana çağırırsa bir şey olmuyor burada. Neden kaçıyor bu? Vura vura bitmez. Bu ölmeye bitmez. Burada dayak yeme. Bak buna iki kişi bak. Bak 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 bak, kim geldi bak. Burada karakter değil arkadaşlar. Bakın bakın. Aa tamam, o da karakter değil. Başka biri. Bu şey oyunu nerede buldun lan? Bunlar bize kabul olması gerekmiyor mu? Bak yine mutantı, Allah senin belanı versin. O kadar mutantmışsınız siz ya. Bak yine bunu bunun çakması. Hadi Haydi geldim. Arkana bak burada arkanda.
Orada ya bunlar da bayağı abartı ya. Birazdan yeni görürsünüz arkadaşlar. Müzik yana çıktı ya. Bak geldi. Geldi. Bakın. Bu Rainbow Friends Chapter 2'deki yeni karakter arkadaşlar. Bu göstereceğim birazdan. Bakın. Bakın. Şu arkadaşlar ördek. Rainbow Friends Chapter 3'te ördek gelecek arkadaşlar. Bir tane de gizli bir karakterimiz var. Herkes onu biliyor, tanıyor yani arkadaşlar. Gelecek birazdan. Bu şu an 16 dakikalık mı sonu? Tamam. Geçiyoruz. Evet, şu an bu zaman bak ördeğe bak kocaman. Bu birinci şeyimiz arkadaşlar. Yani burada sen gittin. Ben yapmadım he. Ben öyle bakma. Ben yapmadım. Ben zaten geberdim zaten. İkiye öldürdüm. Bak şimdi kim gelecek bak. Poppy yeniliyor Poppy. Gel şunu artık ya. Ya bir tipine baksana arkadaş, çok korkunç. Özlemiştim ya. Ay, tanıtacağım ta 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 Boxy Boo. Evet, yine aramıza katılan Boxy Boo vs Rainbow Friends katılıyoruz. Bakın Boxy Boo diğer karakteri yenebilecek mi? Yoksa Boxy Boo o kadar güçlü, bir dakika verin. Boxy Boo çok güçlü olduğu için arkadaşlar bence yener. O zaman devam edelim. Evet arkadaşlar. Evet, Boxy ne kadar büyük. Hayır, yenemezsin bu kadar.
Come on.
Hadi ama küçük kız. Yendim işte. Abartmanız gerekmiyor ama.
No chance of
Neden bu kadar abartacak kişi sensin ki? Kendini bu kadar şey sanma bence. Kendini bu kadar güçlü sanma bence. Yeni karakterimi bile almıştım daha. Oo, demek yeni karakter ha?
Let's see what your cute little box can do.
Göreceğiz bakalım. O tek aptası bu kutu. Evet, aptalız bir kutu dediniz, sizin görürsünüz şimdi aptalız bir kutu mu diye. Böyle golü ne kadar kastı lan? Gördük kastı. Bak kim çıkacak görürsün şimdi bak. Hı? Kim bu? Evet, geldi bizim karakterimiz. Hoş geldin Boxy Boo. Hepsini ye. Serbest bizi öldürdün hepsi. Evet arkadaşlar, Boxy Boo.
Niye? Niye şöyle değil? Beni öldüren karakter. Aa, düştü düştü iyice. Kör oldu şimdi göremiyorum. Kör kör kör. Boxy Boo güçlü galiba arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hadi Boxy Boo. Sen daha yeni geldin. Hadi yenersin şunları. Hadi Boxy Boo. Kopart elini, kopart. Uy, attı Boxy Boo ya. Yumruk koydu kafasına. Aa, kutunu alacak, kutusuna. Bak çek kutusunu. Çek kutusu. Bacak güçlü Poppy Playtime kucakla çalıştı, şu engel oluyor. Hadi. Boxy Boo, şunu bir at. Evet. Şeyi, beni öldüren şeyi al, kutusunu al, tamam mı? Boxy Boo ne kadar güçlü ya. Ya kesinlikle ya. Oha, bu çok güçlü. Lan kutunu alsana, niye atıyorsun onu? Burası iki kişi saldırır. Bak geri, aa, Blue kendi haline dönüşmüş. Ha, siz sevgili misiniz siz Green'le? <laughs> Sen Green'i korun. Evet arkadaşlar. Pole adında bir kanalda izliyoruz. Ne oldu lan? Ne oldu? Ha, yeniyor. Bak yine geldi. Helikopter, helikopter, helikopter. Al sana helikopter. Boxy Boo da helikopter oldu. Aynı Boxy Boo benim gibi aynı ha. Ömer falan şey gibi ya. Boxy Boo yoksa benim çocuğum mu? Olabilir, Boxy Boo benim çocuğum olabilir. Bak hepiniz bunu geberirsiniz işte. Ha. Ya böyle olursunuz işte ha. Bizimki baskını gelirsiniz ha. Hadi Boxy Boo, hadi. Mor ölmüş galiba. Mor yok hiç. Boxy Boo, ikisini de kutunu al. Hadi. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Şu anlık bu kanaldan izledik. Gösterelim hemen. Hemen hemen hemen. Şu kanaldan. Bu kanaldan izledik. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip like atmayı unutmayın. Bye bye.